Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Şimdi ilk baştan bir odun kırmaya başlayalım. Abone olmayı unutmayın ha. Şimdi şöyle bir kırılıyoruz. Hop. Şundakileri de kıralım. Arada neden kırılmıyor arkadaşlar? Yoklar. Şöyle şuraya koyalım. Şunu şuraya. Ay, evi nereye yapabiliriz ya? Zaten başlangıç. Ay, ha, burası güzelmiş. Zaten orada da şey var güzel. Oraya mı yapsak? Bak burası güzel mi? Mesela. Size bir sürü arkadaşlar, size bir sürü şeyler yapacağız Minecraft'ta. Şimdi meşe... Heh, durun şun, şunları açayım. Normalde arkadaşlar bunlar Minecraft'ta yok. İlk defa görüyorsunuz bu arada. Aa dur. Binebiliyor mu? Üzerine çık. Ha götürüyor. Aa attı beni. Neden attı? Neden attı beni? Yok. Birli kapı olsun istiyorum. Ya. Şimdi iki saat değil mi? Arkadaşlar babaannem yemek hazırlıyor da. Ondan şimdi aman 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 dedi. Allah çıkamadım. Atılır. Kapımdan geçmek ister misin? Açık. Üzerine bindim. Lan o tarafa gitmeni istem. Üzerine çık. Hayır. Oraya değil. Yana. Arkadaşlar eğer bu atları evcilleştirmemi istiyorsanız videoya like atın ve ve abone olun. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Ee, ilk baştan bir madene iner miyim bilmiyorum. Belki inerim, belki inmem. Burada eski yaptığım ev, evi benziyor ya. Birazcık aynı yer. Aa, odun toplamaya gideceğim arkadaşlar ben şimdi. Hızlıca bir ben odun kasayım, hemen geleyim.
Geldim arkadaşlar. Son bir tane topladım. Hatta arkadaşlar koyunları e, normalde öldürmek kötü bir şey ama yatak yapmak için öldürmek zorundayız illaki. Tamam. Ama bir tane daha lazım ki ya. Bu akşam yatakta olmayacağız demektir bu. Bir sürü yaptık. Oo, bay. Bu ev yapmaya değer. Bununla bir sürü şey yapabiliriz. Bu birazcık arkadaşlar, bunu birazcık ondan sonra büyüteceğiz. Böyle böyle öyle öyle şeyler yapacağız birazcık. Hmm. Arkadaşlar kazmak zorunda kalıyorum çünkü olmuyor diğer türlü. Onlar da evin şu kısmı yer. Bir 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 şey oldu. Böyle olur işte. Buraya da bir şey ekleriz falan. Ee, arkadaşlar siz de şimdi odun toplamaya gideceğiz yine. Buradan çıkalım artık. Hop. <laughs> Koş koş koş. Arkadaşlar şöyle dur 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 dur. Dur. Arkadaşlar bu da deneme, deneme süresi bitince e, orada bu da e, o zaman da oyun bölümleri bitecek bu oyun. Ama e, başka bir zaman e, başka bir çekerim yine kesin muhtemelen. Onun için beni izleyin. Şimdi hadi hadi, hadi koş koş koş. Koşa koşa gidiyoruz arkadaşlar. Koş koş koş.
En azından altı toprak olsun arkadaşlar. Altı toprak olduğu için herhalde toprak kötü. Öyle. Ee, üstü üstüne bir kat daha biteceğim alçı. Arkada diyemedim arkadaşlar. Çünkü rahatsız oluyorum o zaman. Üstünü de herhalde camdan bir şeyden yaparız ama neyden? Onu ikinci videoda yapacağız. Düşecek. Düşecek gibi duruyor. Odun bitti değil mi? Yere düştü. Koşa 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 geliyorum. Arkadaşlar. Buraya gel. Hmm. Hızlı bitirmek istiyorum. Bunu bu saniye olduğu için birazdan bitecek evi bitirdiğimizde, yani bazı şeyleri yaptığımızda video bitecek. Hızlı hızlı kıralım şunları. Hala bitmedi be. Bitmez. Ay. Bay bay. Bir tane daha koyun öldürmem lazım arkadaşlar. Yoksa ben ölürüm. Git ölmek hiç istemiyorum. Arkadaşlar kapattım. Şimdi videoda bitti. Hadi görüşürüz. Sabah olunca ben bir ara çekerim yine. Hadi bay bay. Uhu.